Inter'de Hakan Çalhanoğlu krizi var dostlar. FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda kaybedilen maçtan sonra Lautaro Martinez gitmek isteyenler gidebilir gibi bir açıklama yaptı. Ardından Inter'in başkanı da Lautaro Martinez'in açıklaması hakkında bu sözler Hakan Çalhanoğlu'na söylendi. Gitmek istiyorsa gidecek minvalinde sözler söyledi. Nereye gidecek abi hepiniz biliyorsunuz, Galatasaray'a. Twitter'da İtalya'da bir aslan var, Hakan'a sahip çıkın gibi yazılar okudum. Biz de bugün Hakan Çalhanoğlu F C yirmi beş kariyer moduna göre Galatasaray'da neler yapar, başarılı olabilir mi? Buna bakacağız. Kaç paramız var abi? Videoya öyle başlayalım. elli dört milyon euro. Hakan'ı almaya yeter mi? Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu burada. on numara her yerde. Ve kırk sekiz ile altmış milyon euro arasına Hakan'ı alabilirsin diyor oyun. Gerçek hayatta çok daha ucuza gelecektir Hakan. Ee, çünkü hani kulüp de eğer gitmesine izin verirse yeter artık sıkıldık senin gitmek istemenden minvalinde bir açıklama yaptı çünkü başkan Hakan'a. İzin verirlerse düşük fiyata da Hakan Çalhanoğlu'nu Galatasaray'da görebiliriz. Maaşı falan da önemli dostlar. Detaylarını tabii ki öğreniriz. kırk dört milyon euro diyeceğim. altmış milyon euro diyorlar ya Inter. Ne uyuzluk yaptın, kırk altı milyon euroya şu işi çözelim ya. Tamam. Ne uyuzluk yaptın be. Ya bu arada Hakan Çalhanoğlu hem Inter'de hem de Galatasaray'da oynamış kaçıncı futbolcu olacak bilmiyorum ama bu tandem, bu gelenek genelde Galatasaray'da tutuyor. Bakalım Hakan da Galatasaray'ın önemli futbolcularından biri, tarihinde iz bırakmış futbolcularından biri olabilecek mi göreceğiz. Oyunda da bunu görmek istiyorum aslında. Hakan ne yapacak, nasıl oynayacak abi? Orada aldığım maaşın beş fazlasını veriyorum. İşte bu. Para anlamında tatmin edelim reisi. Ve Hakan Çalhanoğlu Galatasaray kulüp binasına giriş yapıyor. Hoş geldin Hakan diyoruz. Güzel bir transfer oldu. Galatasaray'a ayrıca bu üç futbolcuyu da ekleyeceğiz. Victor Osimhen kalıyormuş gibi devam edeceğiz. Çünkü kalmazsa da gerçek hayatta Osimhen yerine bu ayarda bir santrfor getirilmeye çalışılacak sonuçta. Ya bu ayara ulaşmak zor ama olsun. Endika ismi geçiyordu. Endika'yı da takıma getireceğiz ve kalede de Petrovic olacak. Şöyle Hakan'ı bir ekleyelim. Şimdi Hakan'ın geldiği durumda Torreira Hakan yan yana, önlerinde Sara nasıl olur bilmiyorum. Bence yani bana kalırsa şu şekil oynatılabilir takım. Hakan biraz daha ofansif bir rol üstlenebilir diye düşünüyorum Galatasaray'da. Zaten Torreira arkasını koruyor olacak. Yanında da Sara oynayacak. Rahatlatırlar onu. Santrfor'u Osimhen'le Icardi artık idare ederler. Orada oynarlar. Sol bek Eren Elmalı, sağ bekte Kaan Ayhan, Jelert, Szalai hepsi oynayabilir. Kaleye Petrovic'i koyduk. Abdülkerim Bardakçı da oynar. Endika da oynar. Şimdilik biz buraya Endika'yı koyalım. Bu şekilde bir on bir oluştu. Acayip bir şey değil mi? Tabii ki mevkileri vermemiz lazım dostlar. Bugün neredeyiz dostlar? Gold Performance futbolcu seçmelerindeyiz. Süper Lig başta olmak üzere ulusal ve uluslararası birçok takımın temsilcileri şu anda burada. Bütün yaş kategorilerinden futbolcuları izliyorlar. Minik futbolcular da var. on sekiz on dokuz yaşında futbolcular da var. Benim alanı gezme fırsatım oldu. Sizlere de gezdireceğim alanı bugün. Bu alana gelmek için dostlar kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt için de bir şuraya hemen numara bırakacağım. O numaradan bütün detayları öğrenebilirsiniz. İlk iki gün maç oluyor.
İlk iki gün maçlar yapılıyor. Üçüncü günde performans testleri yapılıyor dostlar. Performans testi ilk defa yapılıyor. Onu da söyleyeyim. Yani bu tarz bir organizasyonda daha önce performans testi yapılmamıştı. Halbuki normal günümüz modern futbolunda performans biliyorsunuz ki çok önemli, futbolcuların performansı. E, bu yüzden burada performans testi de yapılıyor ve hocalar futbolcuların performanslarına da bakarak seçmeye çalışıyorlar. Arkamızda da görüyorsunuz yani birçok futbolcunun seçilme hikayeleri var. Aslında futbolda bu yapılan seçmeler ne kadar çok olursa ülke futbolu adına o kadar yararlı dostlar. Bu yüzden ben de bu tarz organizasyonları hep desteklemeye çalışıyorum. Sizlerle buluşturuyorum. Şimdi dilerseniz lafı fazla uzatmayalım. Ben de heyecanlıyım. Alanı göstermek istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar öncelikle gözlüğümü çıkaracağım. Çünkü göz göze iletişim kurmak istiyorum sizlerle. Şu anda arkamda bir seçme maçı oynanıyor. Bu seçme maçlarını temsilciler zaten, hani takımların temsilcileri zaten izliyorlar hepsi. Ve ihtiyaçlarına göre futbolcuları izliyorlar. Buranın en büyük özelliği, bu maçların en büyük özelliği bütün maçların canlı bir şekilde kayıt altına alınması. Yani bu maçlar kayıt altına alınıyor ve sonrasında analizi de yapılıyor. Bu yüzden buraya gelen takımlar, yani seçmeler, hocalar sırf canlı izlemiyorlar futbolcuları. Aynı zamanda kayıt üzerinden de yine futbolcuların ne yaptıklarını, analizlerini, ne kadar koştuklarını vesaire bütün verileri görebiliyorlar aslında. Bu önemli. Ee, hani öyle bir kere izledim geçtim gibi bir durum da olmuyor yani. O çok güzel. Şu anda da seçmeyi görüyorsunuz. Kim parlıyor sizce? Yorumlara yazın. Numarasını yazın yorumlara. Sizce kim parlıyor buradan? Evet, tam video çekerken kardeşimiz yanımıza geldi. Öncelikle adın ne?
Emir.
Emir. Yani maçtan çıktın, seçme maçından. Peki sence seçilecek misin? Ben bunu merak ediyorum.
Yani adımızı alan takımlar oldu. Seçilme ihtimalimiz var tabii ki. Herkesin de seçilme ihtimali var.
Adam şimdiden futbolcu olmuş ha. Maç sonu açıklamasını nasıl veriyor görüyor musun? Helal olsun. Ne kadardır izliyorsun beni? Doğruyu söyle.
üç yüz bin aboneden beri.
Harbi mi? Gel lan sarılalım, gel, adamsın. Adamsın kardeşim benim. Ben şimdi bu alanı gezeceğim. Bir şey olursa buradayım, buralardayım, tamam mı? Canını sıkan biri olursa söyle bana. Şu anda tam olarak altı tane sahada kıyasıya seçme maçları oynanıyor dostlar. Hangisini izleyeceğimi bilemiyorum. Ee, bu yüzden geziyorum. Yani bir onu izliyorum, bir bunu izliyorum. Hocalar da zaten analizlerini yapıyorlar bir yandan. Ortam çok güzel, tesis çok güzel zaten. Altınordu bu konuda nam salmış bir kulüp. Ee, bu tesisi de çok beğendim. Bakın şurada da yine maçlar oynanıyor. Yani sahaların yan yana olması, e, aynı anda maçların oynanması, seçmelerin olması, yapılması ülke futbolu adına bence çok güzel. E, bu organizasyona da açıkçası teşekkür etmek istiyorum. İnşallah buradan topçu çıkar ya. Buradan topçu çıkarsa yazacağım onlara, beni unutmasınlar. Hocam şimdi ben dışarıdan bir gözle baktığım zaman bu tarz seçmelerin hani Türk futbolu adına özellikle çok büyük şans olduğunu düşünüyorum. Hep yapılması gerektiğini düşünüyorum ama bir profesyonelin gözünden siz ne düşünüyorsunuz bu seçme hakkında?
E, bu, bu tarz seçmeler ülkemizde kolay kolay olmuyor. Bu tarz büyüklükte bir seçmeler ve Gold Performance'ın yaptığı bu Etkinlik, seçmeler çok değerli ülke futbolu için.
Hı hı.
Buradan Türkiye'nin her yerinden katılımlar var.
Hı hı.
Birçok bölgemizden genç yetenekli kardeşlerimiz katılıyor. Kendini göstermek için çabalıyorlar ve Gold Performance da bu yolda onlara önünü açıyor. Umarım bunun devamı gelir ki gelecek. Genç futbolcu kardeşlerimizi Türk futboluna kazandırmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bence çok değerli bir organizasyon ve çok da güzel gidiyor. Bugün ikinci günü.
Hı hı.
Önümüzde daha bir on günlük bir süreç var ve daha daha da güzel olacağını umuyorum.
Hocam peki buradan gözünüze kestirdiğiniz, tabii isim istemem sizden ama hani böyle ileride topçu olur dediğiniz bir beş kişi var mıdır? Ne diyorsunuz? Ya da bir on kişi gördüğünüz böyle hani kesin topçu olur dediğiniz.
Evet, vallahi beş kişi yok şu ana kadar. elli elli altmış tane oyuncuyu gördüm, gözlemledim.
Daha mı fazla? Aa. Vay.
Tabii gelişim sürecindeler.
Hı hı.
Takip etmek lazım, görmek lazım. Buradan kulüp takımlarındaki hocalarımız da takip ediyorlar.
Hı hı.
Onlar da işlerinin uzmanları. Onların da beğendiği oyuncular var. Ee, sayı biraz fazla. Umarım daha da fazla olur.
Sayı biraz fazla vallahi, inşallah futbolcu olurlar da hepsinden imza alırız hocam. Ne diyeyim yani. Memnun oldum hocam tanıştığıma da.
İnşallah ben de çok memnun oldum. Kolay gelsin.
Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ederim.
Beyler hangi takımlısınız? Şimdi tek tek alacağım. Sen?
Galatasaray. Galatasaray abi.
Yine herkes Galatasaray. Evet.
Galatasaray abi.
Fenerbahçe.
Adam benden. Benden. Şimdi dostlar, genç futbolcu kardeşlerimizin heyecanını gördünüz. Çoğu da beni izliyormuş. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar. Burada makaramızı da yaptık hep beraber. Ama heyecan sırf futbolcularda yok. Futbolcu adaylarında yok. Futbolcu adaylarının ailelerinde daha büyük heyecan var bence. Bakın aileler burada şu anda aile alanında duruyorlar. Maçları izleyemiyorlar. Geliyorlar burada çocuklarını bekliyorlar. Siz de çocuğunuzu buraya kayıt ettirmek istiyorsanız dediğim gibi numarayı bırakıyorum. Yani çocuğunuz futbolcu olamasa bile böyle bir şeyin içinde bulunması bir tecrübedir. En kötü eğlenir diye düşünüyorum. Ki içinde de bir cevher varsa buradaki scoutlar, hocalar zaten onu bulacaktır. Ee, böyle organizasyonların devam etmesi lazım. Devam etmesi için de ailelerin bilinçlenip destek vermesi gerekiyor dostlar. Ülkemizde spora katkı olmasını istiyorsak bu tarz organizasyonlara destek vermemiz lazım. Hocam benim merak ettiğim bir şey var. Şimdi çocuklar buraya geliyorlar, oynuyorlar.
Evet.
Siz çocukların performansını değerlendirirken, topçu olacak çocuğu bulmaya çalışırken hangi parametreleri, hangi değerleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Tabii ki oyunu iki yönlü oynayan, daha çok e, oyun bilgisine baktığımız e, alanlar oluyor.
Hı hı.
Yani bazen bir şutundan, bazen bir pasından, bazen bir koşusundan seçmelerde başarılı olabiliyorlar bu konuda.
Hı hı.
Tabii ki hava sıcaklıkları, tabii ki oyun süreleri ve çeşitliliklere de göz önünde bulunduruyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki bu anlamda da bütün gençler burada emek veriyorlar.
Hı hı.
E, altyapı görmüş gençler zaten kendisini belli ettiriyor.
Hı hı.
E, dediğim gibi e, bu kriterlerle oyunu iki yönlü oynayan, hem defansif anlayışını hem ofansif anlayışını e, çok iyi sergileyen, gözler önüne süren E, mevkisel anlamda da çeşitlilik gösteren, mesela bir stoper oyuncusundan ne beklersiniz?
Hı hı.
Baskı, kademe, denge anlayışı.
Hı hı. Hı hı.
E, bunları e, göz önünde bulundurarak daha çok bu yaştaki e, futbolcu adaylarının e, geliştirilebilir e, özelliklerine bakıyoruz.
Hı hı.
Yani tam burada bir futbolcu adayını tam tersi dört dörtlük beklemem, beklemek mümkün değil.
Hı hı.
Daha çok geliştirilebilir özelliklerine bakıyoruz.
Evet, bu özelliği geliştirebilir. Şu bu pozisyon bilgisi çok önemli değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki. Çok önemli. Çevre kontrolü önemli. İşte oyunu iki yönlü oynayabilmesi önemli.
Hı hı.
Daha çok işte dediğim gibi onlar, onlar, onlar önemli.
Futbol zekası aslında, lafınızı böldüm, kusura bakmayın.
Zaten hani oyunu iki, iki taraflı oynaması bizim için e, kriterlerimizin başlı başına olan şeyleri.
Hı hı. Hocam çok memnun oldum. Başarılar. İnşallah artık buradan topçular Süper Lig'de, başka liglerde, Avrupa'da oynarlar. Bakalım.
Tek amaç bu. Tek amaç o.
Evet dostlar, şu anda performans testleri yapılıyor. Yani seçme maçlarının ardından bu performans testleri çok değerli. E, çünkü biliyorsunuz ki günümüz modern futbolunda futbolcuların yetenekleri kadar performansları, fizikaliteleri de e, bir o kadar değerli. Şöyle bir göster abi istersen. Yani baksana ne kadar kalabalık ya performans testi. Bir sürü parametre var. Birazdan da soracağız. Burada mesela abi sol tarafta benim en çok dikkatimi çeken kameralı falan analizler yapılıyor. Baksana bunların nasıl yapıldığını, ne olduğunu hepsini şimdi bir soracağım, merak ettim. Şimdi hocam öncelikle benim çok merak ettiğim bir alan var. Şuradaki teknolojik aletlerin olduğu alan. Oranın amacı nedir? Neyi aslında ölçüyorsunuz?
Hocam senin gördüğün alet fotosel aleti.
Hı hı.
E, maksimal hız testi yapıyoruz. Burada sporcunun ulaşabildiği bir araba gibi düşünebilirsin.
Hı hı.
Kaç kilometre saate kadar ulaştığını tespit ediyoruz burada.
Hı hı.
Bu, bu veri bizim için futbolcularda özellikle çok önemli bir veri.
Evet.
E, ve fotoselle bu testi yapıyoruz.
Peki diğer alanlarda yani şu mesela şu, bu köşede ne yapılıyor? Bir de buradan zaten çıkıyorlar. O şeyler test ediliyor. Şu arkada da çıkıyorlar. Benim dikkatimi çeken sağa gidiyor, sola gidiyor. Onun amacı nedir?
Hocam o T-test agility test olarak geçiyor. Ee, çeviklik testidir.
Hı hı.
Sporcuların e, yön değiştirme hızlarını e, tespit ettiğimiz, ölçtüğümüz bir testtir.
Hı hı.
E, bunların hepsi zaten bilimsel testler ve dünyanın her yerinde yapılan, öznel olmayan nesnel veriler, nesnel testler hocam.
Hı hı. Peki bu veriler ışığında hocalar bakacaklar ve kararlarını verecekler değil mi? Nihai kararları için aslında bu verileri alıyorsun.
Evet, aynen öyle. Atletik performans biliyorsunuz artık günümüz futbolunda çok önemli.
Hı hı.
Ee, biz de çok değer veriyoruz atletik performansa. O yüzden seçmelerimizde atletik performans testlerine de yer verdik. Artık sporcuları sadece ayağındaki işte çalım atma becerisiyle değil, atletik performans verileriyle de değerlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü artık günümüzdeki futbol siz de bilirsiniz ki e, biraz buna evrilmiş durumda.
Hı hı. Fiziğe, fiziğe dayalı oldu.
Evet, rica ederim.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani bu sezonki Süper Lig için şampiyonu tahmin etmek ekstra zor olacak diye düşünüyorum. Zaman artık her şeyi gösterecek. Şimdi dostlar şöyle Yedeklerimizi falan da ayarlayalım hızlıca. Geniş bir kadro oldu Galatasaray. Yani hani önemli oyuncularını kaybetmezse yine şampiyonluğun en büyük favorisi diye düşünüyorum ben. Sane ile Barış'a sağ kanat mevkisi vermemiz lazım. Hakan'a da merkez orta saha vereceğiz. Sane sağ kanat. Hakan Çalhanoğlu, videoyu senin için çekiyoruz reis. on numara. Sana merkez orta saha veriyorum. on numara dedim ama merkez orta saha oynatacağız. Ve Barış Alper Yılmaz'a da sol kanat mevkisini veriyoruz. Yani ben yani bana sorarsanız Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu ile beraber oynayabileceği ideal diziliş bu. Tabii ki Okan Hoca bir şeyler düşünecektir. Belki bambaşka bir oyunla oynatacak. Onu da bilemeyiz tabii ki. Bu sadece benim bakış açımdan en iyi on bir yani. Antrenör alamıyoruz. Buna ne diyorsun? Para bitti abi. Bir tane antrenör alabildik. Şaka mı ya? Allah Allah. Gerçekten Inter'den gelen futbolcular Galatasaray'a çok uyuyor. Ya da Galatasaray'dan Inter'e giden ee, yine başarılı oluyor. İlginç bir bağ var Inter'le Galatasaray arasında. Şu hazırlık maçlarını bir hızlı simüle edelim. Hop bir sıfır yenildik. Bravo takım. Yalnız forma yakıştı Hakan'a ha. Sağda bir gördüm saniyelik yakıştı. Birazdan bir tam bakarız. iki bir güzel güzel. Gayet iyi ilerliyoruz abi. Gayet iyiyiz. Şu mevkileri merak ediyorum. Gerçi iki hafta geçmedi. İlerleyelim biraz daha. Bu esnada videoyu beğenip yorum yazarsanız çok çok mutlu olurum dostlar. Sabah uçağım var abi. Yani John Duran transferi geldi bir anda. Bir de Hakan transferi olabilir diye okudum. O Inter'deki krizler medyaya düştü. Uçak öncesi hemen iki video çekiyorum ki bu transferler hakkında oyunda ne olduğunu görelim. Ben de hastayım yani. Kafayı yedim. Umarım izlerken eğleniyorsunuzdur. Şimdi mevkilerimi alayım. Geldi mi mevkiler? Hakan merkez orta saha oldu. Teşekkür ediyoruz. Leroy Sané sağ kanat oldu. Barış Alper Yılmaz da sol kanat oldu. Şöyle bir takımımıza bakıyoruz. Gayet iyiyiz. Hakan Çalhanoğlu oyun kurucu oynayacak. İki yönlüde de artısı var aslında. Saray'a ne verebiliyoruz? Saray'a başka bir artı verebiliyor muyuz? Saray'a biraz daha oyun kurucu rolünü verip Hakan'a mı iki yönlü versek? Çünkü pozisyon bilgisi de çok yüksek bir futbolcu. Top çalmaları da kuvvetli olacaktır Hakan'ın. Nerede duracağını bilen bir orta saha. Özellikle kariyerinin son döneminde biraz daha altı numaraya yakın, hani daha hücumcu bir altı numara, ilginç bir stilde oynadı. Tam Mezella dedikleri rolde oynadı. Bence buraya da yakışacaktır. İki yönlü de oynar burada. Süper Lig temposunda kaldırır Hakan'ın iki yönlüsü diye düşünüyorum ve şimdi artık simülasyonumuz başlasın istiyorum. Çok konuştuk kardeşim. Ocak sonuna doğru gideceğiz. Şimdi şöyle, yeni sezondan başlıyoruz. Hani bütün tarihler, yaşlar, her şey mevcut sezona ait. Ancak bunu elde edebilmek için ben tek sezonluk bir simülasyon yapıyorum her videonun başında. Yaz transfer dönemlerinde genellikle böyle oluyor videolar. Ve bu videoda Galatasaray o tek sezonluk simülasyonda, yani geçtiğimiz sezonun simülasyonunda ligi üçüncü bitirdi. Bu yüzden de Avrupa Ligi'nden devam ediyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Neyse ki bu transfer rebuild'lerini iki sezon yapıyoruz. O yüzden önümüzdeki sezon Hakan'ın Şampiyonlar Ligi'nde de neler yaptığını görebileceğiz. Sıkıntı yok. Ligde galibiyetlere devam ediyoruz. Avrupa'da da Servet'le oynayacağız. Hadi Servet kazanalım. Çok kötü bir espri yaptım da kazandık. Güzel, güzel. Kötü espriye rağmen kazanmak her zaman önemlidir abi.
üç bir güzel. İyiyiz. İyi ilerliyoruz. beş bir daha ne olsun ya? Bu nedir abi? dört bir çok iyi. Çok iyi. Hadi oğlum. iki iki yapma işte. iki iki olmaz ya. bir bir tamam. Devam. Devam. üç bir güzel. bir sıfır yenildik. Derbi verdik abi. Derbi verdik. Bir dakika, biz mi kazandık? Ben Fenerli olduğum için Galatasaray kazanınca biz kaybettik mi sandım. Kafam gitti. Error veriyorum şu an. Maalesef Avrupa'da bir beraberlik aldık. Olabilir böyle süreçler. Kazanalım. Kazanmaya devam edelim. Arada böyle hatalar yapıyorum. Yorumlara da yazıyorsunuz. Mesela diyelim Tottenham'ı yönetiyoruz. Herhangi bir maçta aa Tottenham'ı yendik falan diyorum saçma sapan. Bazen böyle dil sürtüşmeleri oluyor. Ee, yapacak bir şey yok. Neredeyse her gün video yayınlıyoruz abi. Bu arada John Duran Fener'de bir yandan coşuyor derken Hakan Çalhanoğlu maçın oyuncusu. Güzel. Yalnız sarı kırmızılı forma da harbiden adama yakışıyor. Hakan da Inter'e inanılmaz baskı yapıyormuş. Zaten hep haberler o yönde. Belki ben bu videoyu yayınladığımda çoktan bu transfer bitmiş olacak. Orası da ayrı konu. Göreceğiz. iki iki yapma işte ya. iki iki olmaz ya. Neden böyle oluyor ki? Hadi Roma'yı yenelim. Güzel bir galibiyet olur. Onların endikasını da almıştık. Kalecimiz maçın oyuncusu. Tamam, sıfır sıfır. O kadar da kötü bir skor değil. Ne diyeyim yani. Kötü değil. Çok iyi iki bir kazandık. Gayet güzel. Gayet güzel. Böyle galibiyetler istiyoruz. Böyle galibiyetleri alalım ki şahlanalım abi. Aslan kükresin yani. iki iki kaldık, tamam. Olur bunlar. Avrupa'yı kaçıncı bitirdiğimizi çok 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 aşırı çok merak ediyorum. Göreceğiz onu. Hadi oğlum. Leroy Sané. Bak Leroy Sané. Leroy Sané çektiğimiz özel videoda kendini çok ön plana çıkartamamıştı. İkinci sezonda başarılıydı diye hatırlıyorum ama çok büyük bir etki etmemişti. Bakalım bugün bir farklılık görecek miyiz? Hakan'la beraber Sané oynadığı zaman ekstra bir verim ortaya çıkacak mı? Onu da merak ediyorum. üç bir Hatay'ı yeniyoruz. Leroy Sané maçın adamı olmaya devam ediyor. üç sıfır. Helal olsun. Harbiden helal olsun. Hava da ne sıcak arkadaşlar bu arada yani. Her şey tamam. Transferler güzel. Hayat güzel ama bu hava ne abi? Bu hava ne ya? Çok sıcak, çok nemli. Hangi şehirde yaşıyorsunuz? Hani ne kadar etkileniyorsunuz bilmiyorum ama ben İstanbul'da yaşıyorum. Hani Adana gibi çok sıcak illerimizde yaşayan kardeşlerime de Allah'tan sabır diliyorum. Ne diyeyim yani, çok zor. Çok zor. Oralarda ekstra sıcak çünkü. Şimdi PAOK'la oynayacağız. Avrupa'da demek ki playoff'a kaldık. <laughs> Yani bu kadar erken maçımız varsa playoff'a kaldık demektir. Süper Lig'de durumumuz ne? Süper Lig'de lider devam ediyoruz. Hem de fark atmışız en yakın rakibimiz Fenerbahçe'ye. Gayet güzel. Ee, Hakan'ın gol asist durumunu da merak ediyorum. Hemen bir bakalım. Oha, Osimhen çok ön plana çıkamamış. Icardi yine as santrfor bayrağını eline almış sakattan döndükten sonra. Bu arada Hakan orta sahada iki yönlü rolünde, yani defansa da yardım ettiği halde on bir gol dört asist. Daha sezonun yarısına geldik. Ocağın sonundayız. İnanılmaz bir performans. Sezon sonunda neler yapacağını çok merak ediyorum. Ee, direkt olarak bu sezonun sonuna simüle edelim o zaman. Evet, sezon sonuna geldik. Merak ediyorum ne olduğunu ve şimdi şampiyon olmuş Galatasaray. Yalnız puan farkı erimiş. Yine de şampiyonuz. Türkiye Kupası, Hakan Çalhanoğlu'lu Galatasaray burayı da alıyor. Şampiyonlar Ligi'nde yoktuk. Önümüzdeki sezon orada olacağız. Avrupa Ligi'nde peki ne yaptık? Playoff'lardan çıktık mı? Penaltılarla PAOK'a elenmişiz. Şanssızlık abi. Şanssızlık bu. Zagreb'e mi ne elenmişti Galatasaray? Ona benzedi. İki sezon önce olması lazım. Ee, şöyle bir bakalım. Solda Barış Alper Yılmaz, sağda Sané, Osimhen seksen dokuz, Hakan seksen sekizde kalmış.
Yaşına rağmen helal olsun. Kaptan Torreira'yı görüyorsunuz. Acayip bir takım oldu Galatasaray. Verimleri merak ediyorum. Hakan en son on bir gol atmıştı. Ve yirmi bir gol sekiz asist, toplamda yirmi dokuz verim. Hakan Çalhanoğlu orta sahadan yirmi dokuz verim yapıyor. Gerçekten tam bir star performansı. Şu Hakan'a bir bakın ya. Yeni sezon Galatasaray forması daha da çok yakışacaktır eminim. Yeni sezon formasının daha güzel olduğunu düşünüyorum Galatasaray için. Fener'in de yeni sezon forması bu sezona göre daha güzel, hatta onu da söyleyeyim. Formalar hakkında da ufaktan bir yorumumuzu yapmış olalım. Barış Alper Yılmaz inanılmaz coşmuş Hakan'la beraber. Milli takımda da arkadaşlar zaten. Icardi, Sané, hepsinin verimini görüyorsunuz. Şimdi dostlar yeni sezona geçeceğiz. Bakalım yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde Hakan Çalhanoğlu çok sevdiği Galatasaray ile beraber neler yapacak, bunu merak ediyorum. Hemen yeni sezona geçelim, hatta ocağın sonuna gidelim. Şampiyonlar Ligi lig aşaması bir bitsin, görelim ne olduğunu. Oğlum direkt sezon sonuna geldim lan. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü şu an. Tamam, sezon sonundayız. Bakalım. Oo, Fenerbahçe şampiyon olmuş bu sezon. Galatasaray üç puan farkla geride. Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı da almış. Şampiyonlar Ligi'nde on üçüncü bitiriyor Galatasaray lig aşamasını. Tamam. Avrupa'da bir şey yapan takımımız var mı? Avrupa'da da oğlum nasıl terliyorum bu arada. Harbiden video çekerken bilgisayar başında yazın. Acayip terliyor insan çünkü odada sıcak oluyor bilgisayar yüzünden. Galatasaray'ın Avrupa'da ne yaptığına bakmadık. Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar gitti abi Galatasaray? Bunu merak ediyorum. Fener Atletico'yu elemiş. Galatasaray A E K Atina'ya eleniyor abi. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Fener de Milan'a elenmiş ve ardından hiçbir Türk takımımız Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyememiş oluyor dostlar. En-Nesyri Fenerbahçe'de kalıp gol kralı olmuş. Çok ilginç bir simülasyon izledik bugün. Danilo Sikan ikinci, Abraham, Osimhen, Talisca diye gidiyor. Asist krallığında Muhammed Çam, Abraham, Sara, Hakan Çalhanoğlu dördüncü olmuş. John Duran beşinci olmuş. Gol yenmeyen maçta da Arda Özçimen, Petrovic, Diogo Sosa, Setford ve Kepa. Fenerbahçe Kepa'yı almış abi. Livakovic'in yerini Kepa ile doldurmuş Fenerbahçe. Peki önemli olan şey Hakan Çalhanoğlu bu sezon nasıl bir verim yaptı? Çünkü overall'ı düşmemiş. Sane yükselmiş bu arada. Adam otuzundan sonra yükseliyor. Helal olsun ya. Takıma bak abi. Keşke bu sezonda şampiyon olsaydık veya Şampiyonlar Ligi'nde bir çeyrek final falan yapsaydık. O eksik kaldı. Yapacak bir şey yok. Yine de Hakan Çalhanoğlu'nun bu videoda inanılmaz başarılı olduğunu düşünüyorum. Kaç? otuz verim yapmış yine abi. Adam orta sahada iki yönlü oynayarak, yani hem defansa yardım ederek hem de hücuma giderek toplamda otuz verim yapmış. Geçen sezonda acayip iyiydi. Bu sezonda bireysel anlamda iyi performans sergiledi. Hakan Çalhanoğlu bakalım gerçek hayatta Galatasaray'da ne kadar başarılı olacak, bunu merak ediyorum. Sizin de düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.